Cüzdanı gördüğüne göre tabii ki evet.
E konuşursa ne olacak?
Bilmiyorum. Konuşunca öğreneceğiz.
Bu ne rahatlık ya? Hiç korkmuyor musun?
Benim rahatlığımı bırak. Sen niye böyle panik oldun?
Hiç. Peki gitmekten vazgeçtin mi?
Ayşen, ben senin sandığın kadar sorumsuz bir adam değilim. Tamam? Yasemin'i böyle bir durumda yalnız başına bırakıp gitmem. Şu an sırf onun için buradayım. Aklına başka bir şey getirme.